Selamun aleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Kağıthane'deyiz. Büyük uçurucu Engin Kösedağ'ın yanındayız. Engin benim eski arkadaşım. Bizi boş çevirmiyor. 2 tane, 6 tane kuş alacağız buradan. Kuşların 4 tanesi hazır. 2 tanesi de Engin arkadaşımız anlatacak zaten. Delilerin direkt kardeşlerinden. Evet Engin kardeşim gel. Biraz evvel uçurduk. Avalodos. Çakmaklılar var. İki kardeş. İkisi de hazır.
Evet abi, Şenol abi de zaten izledi.
Doğru.
Dişisi çok güzeldi.
Evet.
Bugün lodos olmasına rağmen güzeldi. Ama alan uçursun. Hazır kuş. Diyecekler ki niye yarışa falan kaldırmıyor? Vakit yok. Ha, yarın yağmurlu, öbürtesi gün yine yağmurlu. Dünya kadar kuş var. Yerde uçuracak arkadaş. Alsın uçursun abi. Markası da bizim, kendisi de bizim. Dişi bir çakmaklı.
Hazır.
Hazır. Yerde uçurursun, çatıda matıda böyle bir katlı yerde zannetmiyorum ineceğini. Çok kıvrak, hedefçiliği mükemmel. Gördün zaten abi sen.
Evet.
İnişi çıkışı 4-5 taklanın altına falan da inmez.
Evet.